Herkese İtalya'nın incisi Roma'dan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vloguma daha hoş geldiniz. Şansa bakın ki tam e, videoyu başlatacaktım. Tam e, Roma merkeze geldik. Uçaktan indik. E, toplu taşımayı kullandık, geldik. Yağmur başladı. E, hava güzel gözüküyordu. Umarım güzel gider diyordum. Şansımıza yağmur başladı. Çok zorlu bir <laughs> yolculuk oluyor. Halim'le birlikte geldik. E, Allah. Ee, şöyle de bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Uçağı son anda yakaladık. Yani gerçekten son dakikada girdik. Koştuk moştuk derken Allah'tan hani uçak hızlı geldi. Ee, çok zaman kaybetmedik. Az daha uçağı kaçırıyorduk. Ve bayağı sıkıntıya düşüyorduk. Çünkü şöyle bir planım var.
So if you like, because we are going already to that way.
Uh, yeah, we can go around. Ee, şöyle bir gezi planladım arkadaşlar. yedi günlük. Roma ile başlıyoruz. Yarın Napoli, Napoli'ye geçiyoruz. Sonra Barcelona'ya geçiyoruz iki gün. Sonra oradan biz ayrılıyoruz. Ben tek başıma Köln'e geçiyorum. Köln'den de Amsterdam'a geçiyorum. Böyle bir gezi. Hepsini vloglamaya çalışacağım. Şimdi size biraz etrafı da göstereyim. Evet, şu anda e, otobüs terminalinin bir arka sokağındaki bir parktayız. Oo, yağmur aşırı hızlandı. Şöyle bir ufak <laughs> göstereyim size. Bro.
What's going on?
Bro, <laughs> we got fucked. Okay, at least let's go to that street. Evet arkadaşlar, daha müsait bir yerde ben videoya devam edeceğim. Evet dostlar, yağmur giderek şiddetleniyor. Saç baş hiçbir şey kalmadı. Allah kahretsin, bacağım da komple ıslandı. Yemin ediyorum şu anda var ya, çok kötü durumdayız. Ya bizim neden bir gezimiz şey gitmiyor, yolunda gitmiyor. Bu halimde mi cenabetlik var, ben çözemedim. Bir şey var ama. Bakın çantayı şöyle aldım. Çantayı önüme aldım çünkü sırtımda full su oldu. Şemsiye çok büyük değil. Ayaklarım da su oldu şu anda. Az önce de bir tane kaldırım taşına bastım. O da komple böyle su sıçrattı üstüme. Oh. <laughs> Şimdi ilk önce bulabilirsek bir rahatlamak için hem de yolculuğun e, yükünü atmak için güzel bir kafe bulup güzel bir kahve içelim hazır İtalya'dayken. E, güzel orijinal bir affogato denemek istiyorum.
Bakalım. Gidiyoruz. Evet dostlar, Kolezyum'a doğru giderken bir parkın içinden geçiyoruz. Monumento de... Fuck, I forgot. <laughs> Monumento de...
Di Alfredo Orani.
De Alfredo Orane. Ee, Alfredo Orane anıtı. <laughs> Domus Aurea. Tabii arkadaşlar ben e, birkaç yer işaretledim gezip görmek istediğimiz. Fakat e, onlara zamanımız yetmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü bu yağmur işi çok bozdu. Ben bu geziyi planlarken baktığımda e, güneşli gösteriyordu. Hatta bakın Kolezyum gözüktü önümüzde. E tabii ki evet, yağmur da hızlandı. Şansımıza bak ki yani fotoğraf çekemeyeceğiz. Belki sonra bir daha geliriz. Veya şemsiyeyle falan <laughs> bir iki fotoğraf çekilebiliriz, bilmiyorum. Evet, Alfredo Orani heykeli şöyle sağımızda, tam karşımızda da meşhur Kolezyum'u görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Kolezyum'a geldik. Yağmur hala daha bayağı kötü yağıyor. Bir iki foto da çekindik. Şimdi e, girmeye çalışacağız. Girişi bulup, yanlış hatırlamıyorsam bilet on beş euroydu. Şunu geniş açıya alayım. E, bilet on beş euroydu ama öğrenci indirimi var mı bilmiyorum. Öğrenci indirimini sorduktan sonra valla on beşte olsa buraya e, gelmişken yani o para verilir, görülür. Bir daha ne zaman gelirim bilmiyorum. O yüzden şöyle size de göstermiş olayım. Evet dostlar, şu anda Kolezyum'un etrafındayız. Bu şekilde. Şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, içeriye giremeyeceğim. Onu da şöyle anlatayım size. Evet, içeri giremeyeceğim çünkü <clears throat> minimum on sekiz euro arkadaşlar bilet. Full turu alırsanız yirmi beş euro. Çok pahalı geldi şimdi düşününce. Ee, çünkü buraya uçak biletini ben on beş euroya aldım. <laughs> O yüzden e, on sekiz euro bayağı pahalı geldi. Umarım ileride gelip girebilirim. Çünkü daha e, gezecek dört ülke daha var. E, çok para harcamak istemiyorum buna. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir bilgi vereyim. E, Avrupa vatandaşı gençlere on sekiz ve yirmi beş yaş arasına iki euroymuş. Bize yirmi beş euro. O biraz acıttı. Ee, internet sitesinde de anlayamadık, bulamadık öğrenci indirimi var mı yok mu. Ya daha doğrusu baktım ben bütün indirimlere ama öğrenci indirimi seçimlerde yoktu. O yüzden seçemedim. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi bir yerlere doğru gidiyoruz. Evet dostlar, son anda bir bilet, son anda bilet girişini bulduk. Ee, gişesini bulduk. Ama çok fazla sıra vardı. Yani o sırayı beklemek ölüm. Yani gözden çıkarttım on sekiz euroyu ama o sırayı beklemek ölüm. Bu arada e, her yer inşaat. Roma'da. Her yer inşaat. Gerçekten. Bir tık rahatsız edici. Şimdi Bazilika'ya doğru gidiyoruz. Ee, bir tane bazilika var burada. Adı, <laughs> adını şu an hatırlayamıyorum. Telefondan çektiğim için bakamıyorum da. Ee, oraya gideceğiz. O sırada da işte yolda bir yer bulabilirsek bir yerde oturmayı düşünüyoruz. Bu şekilde. Umarım sesim de çıkmıştır. Yoldan çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, ya gerçekten burada yürümenin zevki bir ayrı. Özellikle bu havada. Yani bakın şu e, <laughs> fotoğraf çekiyorlar. Ee, şöyle göstereyim. Yani her yürüdüğünüzde şöyle bir yapı görmek, bakın böyle bir yapı görmek inanılmaz bir his ya. Hem de böyle bir havada. İtalyan polisi. Evet arkadaşlar. Bakın insanlar burada. Tamam susun be. Dilek dileyip ee, kilit takmışlar. Budapeşte'deki gibi. Pardon, çekmiyormuşum, <laughs> gösteriyorum size. Onun dışında böyle kalıntılar var. Tabii yine buradan içeri girilebiliyor ama e, para vermek istemiyoruz. Çok öğrenci işi bir gezi oluyor açıkçası. Daha gezilecek çok yer var. Şöyle göstereyim. Yağmur hızlandı tekrardan. Ya arkadaşlar, şurayı görüp içine girememek gerçekten üzüyor beni. Ya buradaki her yeri tek tek gezmek istiyorum. Fakat bir günlüğüne geldik ve her yer için giriş ücreti pahalı açıkçası. Ama var ya, yani kuduruyorum şu an şuraya tırmanamadığım için. Bakın insanlar orada tırmanmışlar. Etrafa bakıyorlar. Değişik yerler var. Ya ben şuraya gidemediğim için şu anda kuduruyorum. Umarım güzel bir yer bulup bir müze, bir şey, e, parası neyse verip gireceğim artık ya. Bir yer, bir yere girmem lazım. Bir yer seçmem lazım. Bir atımlık <laughs> şeyim var, param var yani. Bir yere harcamam lazım.
Arkadaşlar Altare della Patria'ya geldik. Şimdi içeriye doğru gideceğiz. İnternetten baktım. E, giriş ücreti hakkında bir şey yazmıyor. O yüzden girmeyi deneyeceğiz. Ama üstündeki panoramik kısma çıkarsanız otuz üç euroymuş. Bilginiz olsun. Evet dostlar, tam en üst noktaya çıktık. Biletimizi aldık. Şöyle göstereyim, hatta yine geniş açıya alayım. Bakın tam en tepe noktadayız. Panoramik e, manzara dedikleri <laughs> kısımdayız. Şöyle görüyorsunuz. Bütün e, Roma'yı görebilirsiniz. Biletimizi aldık arkadaşlar. Kişi başı on yedi euro bilet. Bu, e, bu alan dahil, ilerideki alanlar dahil, müze dahil, e, bir de bir şey şovu var dedi. O dahil. Hepsi dahil. Fakat şöyle bir artı var. Eğer on sekiz yirmi beş yaş arasındaysanız, e, dört euroya geliyor arkadaşlar. Ve hani öğrenci olmanıza gerek yok. Ben tabii öğrenci kartımı gösterdim. E, ama öğrenci olmanıza gerek yok. dört euroya girebilirsiniz. Vallahi bir seneyle kurtardık. yirmi dörtten artık böyle kurtarıyorken gezmek lazım. Yoksa on yedi euro verilmez yani. İyi, mutlu oldum buna. dört euro bir şey değil. dört euroya burayı gezeceğiz şimdi. Ya arkadaşlar, buraya aşık olmamak elde değil. Bir dakika şöyle geniş açıyı alayım. Yani bakar mısınız şuraya? Tabii şu an kamerada hani biraz böyle tamam güzel gözüküyor ama hani gözle gördüğünüz kadar değil ya. Şu an gerçekten burada olduğum için çok şanslı hissediyorum kendime. Evet arkadaşlar, şimdi müzeden çıktık. Çok güzel bir e, restorana geldik. Makarna deneyeceğiz. Pasta deneyeceğiz. E, fettuccine. What was the full name? Fettuccine?
Alla Roma.
Al, alla Roma.
Alla Roma.
Onu deneyeceğiz. E, fiyatları çekemedim. Menüyü size çekemedim. Ama e, on altı euro civarındaydı. on altı euroydu galiba. E, gelince göstereceğim. Müzeyi de tam gezemedik açıkçası. Şöyle bir durum oldu. E, tuvalete gitmem gerekiyordu. Bayağı sıkışmıştım. Tuvaleti de bütün serginin ve müzenin sonuna koymuşlar. Oraya indik. Bu sefer dediler ki tekrar geri çıkamazsınız. En baştan girmeniz lazım. Oraya da tekrar tırmanmak istemedik. O yüzden müzeyi görememiş olduk. Ama dört euroya bayağı bir şeyler görmüş olduk yani. Bu şekilde.
Arkadaşlar böyle bir şey geldi. İnanılmaz güzel duruyor. Şimdi bunu bir tadacağım. Evet dostlar, şimdi dayanamadım aldım. Ama bir de kameranın önünde bir parça deneyeceğim. Ekstra parmesanlı. Şöyle. Oo, tutulmuyor. Bu arada ev yapımı arkadaşlar. Yani hazırlanması biraz sürdü. Gerçekten kendileri yapıyorlar burada. Ben şu an alamıyorum. Buradan ısıracağım direkt. Abi çok iyi ya. İnanılmaz iyi ya. Bir de kadın neresin dedi. Türkiye'denim dedim. Ben ilk defa deniyorum bu arada. Hayatımda hiç yemedim. Dedi ki nasıl yani denememiş olabilirsin dedi. Türkiye'yle, ya Türkiye'den olup dedi. Nasıl denememiş olabilirsin? Vallahi dedim denemedim. İlk defa burada olacak. Dedi tamam o zaman ekstra parmesan getireyim ben size dedi. Ekstra parmesan <laughs> verdi bize. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi öküz gibi yiyeceğim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yediğimiz restoran da burası. İzin aldım, şöyle bir göstermek istedim. Eğer gelirseniz inanılmaz güzeldi. Ee, totalde kişi başı on dokuz euro, on sekiz euro ödedik. Ee, birer makarna yedik, bir de su içtik, o kadar. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız otele geldik. iki dakika onu da göstereyim dedim. Video zaten uzun olacak. Şöyle ilk banyoyla başlayacağım. Şimdi burada değişik bir şey gördük. Kurutmamız <laughs> falan var. Güzel duşakabinimiz var. Abi şöyle bir şey var <laughs> tuvalette. Yani bunu şey diye düşündük. Gerçekten göt yıkama <laughs> şey yapmışlar, lavabosu yapmışlar. Harbiden de şu başlık oynuyor. Yani onun için olabilir diye düşündük. Ne için o? Belki ayak için olabilir ama yani başlık böyle tepeye kadar çıkıyor. Bilmiyorum, enteresan olmuş. <laughs> Bir göstermek istedim. Onun dışında <laughs> odamız da şöyle. Ee, burası yurt odası diye geçiyor. Dormitory diye geçiyor. Böyle altı kişilik. Biz şansımıza denk geldi. Bu ikiliyi aldık. Bu şekilde. Geceliği de e, on sekiz euro vergiler dahil. Ve burada kaldığınız turistik vergi, e, devletin aldığı vergi de dahil. Evet dostlar. Trevi Çeşmesi'ne geldik. Biliyorsunuz burayı illaki görmüşsünüzdür. Meşhur dilek dilenen yer. <laughs> Vallahi insanlar para atıyor buraya dilek dileyip. Sonra sene sonunda topluyorlar, iki milyon euro çıkıyor. Şöyle size göstereyim.
Yeah, you can cut it if you want. I already started. Evet dostlar, az önce Trevi Çeş- Çeşmesi'ndeydik. Ee, konuşamadım. Biraz zamanımız kısıtlıydı. Dileğimizi diledik, fotoğrafımızı çekildik. Ondan sonra çıktık. Vallahi yalan yok. Şey diledim. <laughs> Fenerbahçe inşallah şampiyon olur diye <laughs> diledim. Ama tabii on sent attım. Çok da bir şey atmadım. Biliyorsunuz durumları. elli sent atsan on beş lira yapıyor. Veya daha fazla bile olabilir şu anda, bilmiyorum. O yüzden bir on sent salladım. Dedim Fenerbahçe inşallah olur. Evet arkadaşlar, o meşhur kiliseye geldik. Herkes aynadan fotoğraf çekiliyor. Evet dostlar, Pantheon'a da geldik. Hatta şöyle gösterelim yine. Ama şansa buranın saatini kaçırdık. Altı buçukta kapanıyor ve şu an tam altı buçuk saat. O yüzden giremeyeceğiz. Biraz fazla bekledik fotoğraf çekilme sırasında. Burası da böyle bir meydan, ne meydanı bilmiyorum. Böyle dostlar, Roma'dan günaydın. Videoyu dün bitirmeyi unutmuşum. Dün aşırı yorulduk, inanılmaz yorulduk. Ee, o yüzden bir iki yere daha hızlıca bakıp geri döndük yurda. Ee, uyumamız gerekiyordu çünkü şu an saat yedi buçuk ve yola çıktık. Check-out yaptık ve yola çıktık. dokuzda otobüsümüz var. Napoli'ye gideceğiz. O yüzden videoyu burada bitireceğim. Çok kısa, hani Roma'yı da gördük e, demiş olabileceğimiz kısa bir gezimiz oldu. Olabildiğince size etrafı göstermeye çalıştım. Ben de sizle beraber gezmeye, öğrenmeye çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bugün de Napoli videosunu çekeceğim. Görüşmek üzere.